Evet arkadaşlar, evet kardeşlerim, bugün UFC oynuyoruz. Sessiz konuşmam lazım. Aslı video yani kardeşim. Bu arada bu kanalımın ilk videosu. Ben bir tane adamı muhteşem şekilde video bunları küçülttüm. Bugün 160. Open. Çık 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 çık. Ne oldu lan? Oyundan attı. Evet, oyuna giriyor. Bari oyuna girerken kanala bir intro bulacağım. O yüzden muhteşem bir şey olabilecek. Ama onun için müzik fazla olması lazım. Plans Quest benim Facebook'um yok. Çünkü tablet değil. Ama bu ne? Dur. Bu ne lan? Televizyon işareti var. Bu ne? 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 Oğlum bir girmedi ya şuna da. Heh. Ben bunu tamamladım. Aynen tamamlamışım. Bugün o şeyde oynuyoruz. Baştan başlamak için bu adamı alacağım. Baştan 160 adamda. Evet, ilk videoda gelsin. Fight. Binlere kadar yükseldim ben burada. Bu da bir günde yaptım. Bine ulaşmaya. Şimdi kadar yani. Gel lan. Keşke oyunu başladık da. Oha oha. Oğlum adam benden daha iyi oynuyor lan. Benim gücüm ondan daha iyi. Lan ne? Muhteşem bir vuruş.
Öldüreyim lan. Vuramadım. Lan adam beni öldürüyor lan. Lan yeter lan. Öldürdüm. Lan yeter lan. Neden bu kadar mal bir oyuncum var ya? Lan yeter lan. Öldür lan şunu. Öldür lan. Öldür lan. Bak yere yapıştıracağım, yapıştırmıyorum. Şu mavi şeyler yere yapıştırma. Kazandı. Hemen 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 hemen. İşte 3,5 dakika ne zaman oldu? 4 dakikaya yaklaştı. Arkadaşlar küfür edebilirim. Arkadaşlar bir maç bir şey yapayım mı? Bir maç o binlik adamla oynuyor. Ne oldu lan? Tabii tabii. Tamam punch. Hemen alalım şunu. Bot, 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 bot. Arkadaşlar bunu oynayabilirsiniz. Yüklenmesi birazcık şey oluyor. Gidiyor. Bir, bir, bir. Hemen çık lan. Şuna gir. Hemen 64. Level oynuyor. Adamlar beni kat kat üstüne, o yüzden ben birazcık aşağı ineyim. Ama ne oldu ya, ne oldu ya. Birazcık aşağı inelim. Vay çok güzel. Küçük. Tamam. 48. Oha, burada da mı adam benden güçlü lan? Benim yanımda adam üstün. 39. 42. Heh, tamam, tam istediğimde bu. 290 gelmiş. Ben de bir geliyorum. Ben mafya babasıyım ama. Ben partisiyim. Yapayım. Yol alamıyor güçlerinden biliyorum.
Yenecek lan. Bu bebek mi yenecek lan? Bebe. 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 Öldür lan şunu. Öldür lan. Öldür lan. Tabi burada adamların gücü daha çok. Benim adamım az. Böyle hep böyle hep. Adamlar hep böyle. Lan yeter. Grant'ın bir tane şeyi var. Özel güçlü değil. Aa bak gösteriyorum. Şunu yere yatıyor. Gel. Yok gelmiyor. Geleceğim mi? Oha. Evet. Oğlum gelmiyor lan bir türlü. Aha geliyor. Üçgen olan var ya. Aha. Özel hareket. Hemen al. Bum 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 bum. Geliyor. Geldi. Evet geliyor. Durun. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Beni ölüyor. Adamın daha şekil oluyor. TG Grand şampiyon. 3 sezon oynadı. 3'ünde de şampiyon oldu. Arkadaşlar bir maç daha yapıp ben bitiriyorum. Sonra bir tane daha şey yapacağım. Video çekeceğim. Tam benden daha güçlü. Ama ben onu yeneceğim. O yüzden bir şey değişmeyecek. Doğru doğru. Aha. Doğru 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 doğru. Evet, continue. Adam oynadı. Benim gel.
Babana gel. Babana. Kodum lan al. Ananım ya. Oğlum ya hep böyle oluyor ya. Kaçırıyorum. Şimdi geliyor. Geliyor. Ananı. Oğlum ya sen benim özel hareketimi nasıl engellersin? Oğlum sen. Gel lan buraya. Ağzına sıçacağım seni. Ağzına sıçacağım seni. Ağzına sıçacağım. Hemen. Gördünüz mü hareket? Bu bunun özel gücü. Aa, yine özel güç geldi. Bunun arkasından da özel güç geliyor. Adam öldü lan, öldü. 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 3 maçımızı da kazandık, çok güzel. GG Grand'da son bölümü oynasaydım <laughs> 64'ü yenilirdim. Bir tane kutu açıp biz fakiriz oğlum. Fakir sadece bunlar gümüşten alalım. Fakir. Hemen alalım. Bom bom bom. Oldu. Muk geldi. Altın geldi. Haber geldi. Burada güçlendirip videoyu bitirdim. Sonra görüşürüz diyeceğim. Dur lan bunlar ne atalım? Oh, o zaman. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bye.